Marbaş Menkul Değerler YouTube Twitter Space odamıza hepiniz hoş geldiniz. Hem YouTube'dan canlı yayında hem de Twitter Space odamızdan canlı yayında sizlerle beraberiz. yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki Salı gününde bugün de yurt içi yurt dışı haberleri başta olmak üzere. Sonrasında da dünün yirmi dört Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi gününün verileriyle devam edeceğiz. Önemli haberlerimiz var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor.
Evet, yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki Salı gününün haberleriyle başlıyoruz. İlk haberimiz TÜİK'ten geliyor. Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı motorlu kara taşıtları istatistiklerini, Ekim ayı hizmet, perakende, ticaret ve inşaat güven endekslerini açıklayacak. Ankara'da saat onda açıklanacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ekim ayına ilişkin iktisadi yönelim istatistikleri ve reel kesim güven endeksi ile imalat sanayi kapasite kullanım oranını Ankara'da saat onda açıklayacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı bir yıl ve on yıl vadeli tahvil ihalesi düzenleyeceğini açıkladı. Türkiye Sigorta Birliği verilerine göre yılın ilk sekiz ayında motorlu kara taşıtlarında kasko prim üretiminde yüzde yüz yetmiş dörtlük artışla yirmi iki milyar altı yüz doksan dokuz milyon lira olarak gerçekleşti. Finansal Hizmetler Güven Endeksi Ekim ayında iki buçuk puan azalarak yüz altmış dört virgül üç seviyesine geriledi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, İngiliz Financial Times gazetesine verdiği söyleşide Türkiye'nin Rusya ile ekonomik ilişkilerinin yasal olduğunu belirtti. Çin menşeli sıcak haddelenmiş yassı çelik ithalatına nihai gözden geçirme soruşturması açılmasına karar verildi. Vergi düzenlemelerini de içeren torba teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyondan geçti. Limanların özelleştirilmesine yönelik madde kanun teklifinden ise çıkarıldı. Bunu da söyleyelim. Şekerbank Manzum Sandığı yirmi bir Ekim tarihinde bir virgül doksan üç Türk lirası fiyatla üç milyon adet Şekerbank hissesi aldığını duyurdu diyelim ve yurt içi haberlerimiz sonuna gelmiş olduk. Hemen dünya haberlerine bir göz gezdirelim. A B D'de iş dünyası aktivitesi Ekim'de enflasyon endişeleri ve azalan taleple dördüncü ayda da daralmaya devam etti. Küresel yüksek riskli tahvil ihracatında daha önce görülmemiş sert düşüş gerçekleşti. Yükselen faizler ve resesyon beklentileriyle yüksek riskli tahvil ihraçları geçen yıla göre yüzde yetmiş üç geriledi. Avrupa Birliği üyesi ülkeler iki bin yirmi dört yılında satılan bütün akıllı telefon, tablet ve kamera gibi elektronik cihazlarda U S B C şarj girişi kullanılmasını zorunlu hale getirecek yasal düzenlemeye son onayı verdi. Hollanda merkezli elektronik şirket Philips maliyetlerin azalması için dört bin pozisyonun kapatılacağını açıkladı. Tesla Çin'de iki araba modelinin satış fiyatlarını yüzde dokuza varan oranlara kadar düşürdü. Asya hisse senetleri salı günü Hong Kong hariç yükseldi.
Goldman Sa-, Goldman Sachs A B D'de derin bir resesyon durumunda altın fiyatında ciddi bir yükseliş bekliyor. S H B C'nin karı yüzde kırk iki düştü ancak beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Ekonomistler F E D'den iki Kasım'da yetmiş beş baz puan faiz artırımı bekliyor diyerek de dünya haberlerimizin sonuna gelmiş olduk. Hem Twitter'dan hem de YouTube'dan ortak canlı yayında sizlerle beraberiz. Bugün de bir konuğumuz var. Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik bizlerle olacak. Her salı biliyorsunuz Merve Hanım'ı konuk alıyoruz. Ona endeksi soracağız, ralliyi soracağız. Neler oluyor, neler bitiyor bir göz gezdireceğiz. Hep beraber tabii piyasalarda gün sonundan önce. Şimdi kısa bir ara istiyorum sizden. Sonrasında piyasalarda gün sonu neler olmuş hep beraber bakalım. Evet, yirmi dört Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi günü bakalım Borsa İstanbul'da neler olmuş. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi günü yüzde bir virgül sıfır dokuz yükselişle üç bin dokuz yüz yetmiş yedi virgül elli bir puandan tamamladı. bist yüz endeksi önceki kapanışa göre kırk iki virgül seksen dokuz puan artarken toplam işlem hacmi yetmiş altı virgül sekiz milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük üç bin dokuz yüz otuz dokuz, en yüksek dört bin sekiz puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül elli dokuz, euro ise on sekiz virgül otuz dokuz liradan satıldı. Altının gram fiyatı dokuz yüz seksen beş, çeyrek bin altı yüz on üç, Cumhuriyet altını ise altı bin dört yüz otuz üç liradan işlem gördü diyelim. Altının onsu uluslararası piyasalarda yüzde sıfır virgül altmış üç düşüşle bin altı yüz kırk yedi dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde sıfır virgül on dört artışla doksan iki dolardan işlem gördü diyelim. Hemen en hacimli beş hissemizi açıklayalım sizlere. Birinci sırada Türk Hava Yolları geliyor sekiz milyar Türk lirası ile. Sonrasında Ereğli dört milyar, Şişecam üç milyar, Kardemir'de üç milyar ve Sasa üç milyar ile beşinci sırada kendine yer buluyor diyelim. Hemen geri alım yapan şirketlerden bahsedelim. İki şirket var bugün. Esenboğa Elektrik ortalama elli sekiz virgül sıfır yedi Türk lirası fiyattan bin beş yüz adet hisse geri alımı. Medikal Park Sağlık ortalama altmış bir virgül otuz sekiz Türk lirasından yüz seksen bir bin yüz seksen sekiz adet hisse alı, hisse geri alımı sağlamıştır diyelim. Hemen şöyle bakalım. S H B C'nin iki hisseyle alakalı, e, hedefleri var. E, Petkim için hedef fiyatını yedi Türk lirasından on Türk lirasına yükseltti. Türk Hava Yolları için hedef fiyatını altmış yedi virgül beş Türk lirasından yüz yirmi Türk lirasına yükseltti S H B C diyelim.
Hemen şöyle birkaç yorum okuyalım tabii ki. Osman Yıldırım günaydın. Oyak Çimento dolar bazlı olarak yorumlar mısınız demişler. Merve Hanım'a sorarız. Takip ettiği bir hisse ise de bize bilgilerini verecektir mutlaka. Dadiya Emlak günaydın. Bereketli ve sağlıklı günler. Veysel Korkmaz günaydın, iyi yayınlar. Remzi Bey günaydın demişler. Mehmet Avcı günaydın. Hayırlı yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Sezai Bozan iyi yayınlar. Herkese selamlar. Merve Hanım Otkar hakkında ne düşünür acaba demişler. Onu da sorarız. Eğer takibinde bir hisse ise mutlaka yorumlayacaktır. Nazım Koyuncu günaydın, iyi yayınlar demişler. Kemal Kün günaydın Cihan Bey, iyi yayınlar dilerim demişler. Osman Dönen günaydın, hayırlı yayınlar. Abdullah Kalın günaydınlar demişler. Ayşe Çelik Tekirdağ'dan günaydınlar, selamlar, sevgiler, güzel insanlar, hayırlı yayınlar demişler. Çok güzel bir yorum, çok teşekkür ediyoruz. Hemen bakalım Furkan Bey flap analiz edebilir miyiz demişler. Tamamdır, mutlaka zamanımız kalırsa hepsiyle ilgileneceğiz diyelim. Hemen vakit kaybetmeyelim. Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik geliyor. Sonrasında biz de yayınımıza devam ediyoruz. Çok kısa bir aram var. Evet, Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik bizlerle. Merve Hanım günaydın.
Günaydınlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun.
Enerjik bir güne uyandık. Güzel bir gün olsun inşallah.
Evet, çok güzel bir gün.
Bol bereketli bir gün olsun demeyi de ihmal etmeyelim.
Teşekkürler. İnşallah.
Hemen birkaç yorum bakalım. Taha Demir günaydın, iyi yayınlar. Şişe görüşürüz dedir demişler. Ali Uygun günaydın demişler. Hisse soruyorsunuz. Bizim haftada iki canlı yayınımız var. Sadece hisse sorularınız için. Hisse sorularınızı lütfen bu iki canlı yayınımıza mutlaka sorunuz. Biz de e, tüm yatırım uzmanlarımıza bunları e, açıklamaya çalışalım. Merve Hanım hemen endeksle başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Vaktimiz de yaklaşık olarak dokuz kırk bir. E, Borsa İstanbul açılışından önce bunu bir konuşalım. Ne bekliyorsun endeksten? dört bin seviyesini açtık, gördük.
Geldik. Evet, dört bin, dört bin dedik. Aslında yıl sonu bekliyorduk dört bin puan seviyelerini ama beklenenden erken geldi.
Evet. Hı hı.
Endeks çok istikrarlı, düzenli bir şekilde yukarı yönlü hareketini sürdürüyor.
Evet.
Ee, dün de yine yüzde bir, bir buçuk yükselişle üç bin dokuz yüz doksan yedi puan seviyesinden kapandı. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor.
Evet.
Ee, ama şöyle bir şey var. Ee, şimdi endeksi yukarı götüren hisseler sektörel bazlı olarak sürekli rol değiştirerek yukarı gidiyor. Yani bankacılık endeksi, e, durduğunda, biraz düzeltmeye girdiğinde işte, e, sanayi devreye giriyor. Sanayi durduğunda enerji, e, enerji hisseleri düştüğünde dün mesela enerji çok hızlı gitti ya son dönemde.
Hı hı.
E, enerjide biraz geri çekilmeler gördük. Çünkü çok
Endeksi taşıyan e, sektörler değişiyor ama endeks taşınmaya devam ediyor.
Evet. Sürekli bir rol değişimi var, bayrak değişimi var. Hepsinin endeksteki ağırlığı farklı.
Hı.
E, hepsi e, gün içinde ya da işte haftalık olarak bakıldığında e, üstüne düşen payı sırtlanıp endeksi e, yukarı süre süre dört bin seviyesine getirdiler. E, aslında istikrarlı yükselişin devamı için olması gereken buydu zaten. E, yukarı yönlü hareket sürüyor. Tabii şimdi dört bin seviyesi e, psikolojik direnç seviyesi olduğu için biraz kritik.
Evet.
E, buralarda biraz e, düzeltme gelebilir mi diye aslında biz sorguluyoruz. üç bin yedi yüz yedi yüz elli seviyelerine biraz geri çekilme olabilir. Aslında olmalı da e, sağlıklı yükselişin devamı için. Biraz soluklanma gerekiyor endekste. E, biraz kar realizasyonundan sonra e, daha sağlıklı bir şekilde e, yıl sonu için dört bin beş yüz hedefimiz var şimdi.
Hı hı.
E, dört bin beş yüze doğru devam etmesi için e, biraz düzeltmenin e, aslında kötü olmayacağı görüşündeyiz.
Pekala, bir sorum da yine borsayla alakalı olacak. Kur korumalı mevduat hesabında aslında baktığınız zaman şu an için dolar da sabitlenmiş gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi kur korumalı mevduattan çıkılıp borsaya bir dönüş olabilir mi? Ne dersiniz?
Borsaya dönüş zaten var. Yani bunu hep konuşuyoruz. E, alternatif enstrüman pek yok. Yani getiri anlamında bakıldığında e, doğru hisselere doğru yatırım yapıldığı zaman e, borsadaki getiri şu an hiçbir enstrümanda yok.
Hı hı.
Yani yurt dışı piyasalar dahil söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ya da işte kripto paralar dahil söylüyorum. Borsa İstanbul'daki pozitif ayrışma e, şu anda hani dünyada bakıldığında birçok e, enstrümanda ya da piyasada yok. E, biz çok enteresan bir şekilde, aslında çok normal bir şekilde enter, enteresan gibi görünen e, enflasyon rallisini yaşamaya devam ediyoruz. E, burada tabii arz talep dengesi önemli. E, aslında biraz bazen çok basit düşünmek lazım. Yani sürekli analizler yapıyoruz ya, teknik analiz, temel analiz, bilanço okuyoruz vesaire ama aslında mantık çok basit. E, bir ürünün, üç birimlik bir ürünün fiyatı yirmi birim oluyorsa çok doğal olarak enerji, işte elektrik fiyatı artıyorsa o üretimi yapan şirketin de değeri artmak zorunda.
Satan da, üreten de, dolaylı olarak her şirkette bir değişim oluyor.
Evet, üretim varsa, evet kesinlikle üretim varsa e, o hisse, e, o hissenin sahibi olduğu şirket yukarı doğru değerlenmek zorunda zaten. Çok doğru orantı, çok basit bir matematik var orada.
Hı hı.
E, yatırımcı her zaman kendini enflasyona karşı korumak için e, yatırım, yani alternatif getiri arayışı içinde ve burada e, en doğru yol yine borsa gibi görünüyor.
Peki bu hafta sizin, e, dikkatinizi çeken ve öne çıkan şirketler anlamında söylesek ya da şirket anlamında söylemezseniz bile sektörel anlamda baktığımız zaman hangi sektörler öne çıkıyor?
Şimdi şöyle, e, biz hani çok uzun zamandır son üç aydır, dört aydır, beş aydır enerji konuşuyoruz.
Hı hı.
Elektrik hisseleri, enerji hisseleri. Geçen sene ODAŞ'la başlayan bir enerji furyası e, beş altı aydır sürüyor. Orada biraz geri çekilmeler var. İşte Gesan, Kontrolmatik, e, işte Smart gibi hisseler çok hızlı yükseldiler.
Evet.
ODAŞ keza, ODAŞ e, normalde sıkıntılı bir şirketti.
Hı hı.
Her sene bedelli yapan, e, yatırımcısını yıllarca bekleten bir şirketti. Fakat bu enerji e, hisselerindeki yükseliş furyasıyla beraber ODAŞ dokuz liralara kadar çıktı. Şimdi orada biraz düzeltme var. Birkaç iki, iki tabandan sonra e, bir düzeltmeye girdi diğer enerji hisseleriyle birlikte. E, ama yani enerji <clears throat> üretim artık artmaya devam edecek ettikçe e, yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Yani bu diyorum ya, endekste de aynı şekilde yukarı yönlü hareketin devam etmesi için biraz soluklanma gerekiyor. E, ki sağlıklı bir şekilde e, kendini yukarı sürsün piyasa diye.
Pekala, borsada önemli olan doğru zamanda doğru şirkette olabilmek aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
iki bin yirmi üçte hangi sektörel bazda baktığınız zaman şirketlerde doğru zamanda doğru yerde olabiliriz?
Şimdi bu çok önemli bir soru. Çok doğru. Hep bunu konuşuyoruz. Klişe oldu artık. Doğru zamanda doğru hisse.
Hı hı.
Ama hangi hisseler bunlar? Ee, şimdi mesela örnek veriyorum. Yatırımcılarımız bazen bize soruyor. Ya Merve Hanım piyasa koptu gitti, biz para kazanamadık. Niye kazanamadık? Çünkü Ereğli taşıyorsanız <laughs> işte ne bileyim yani Ereğli'de şu anda ciddi e, sıkıntılar var. Demir çelik fiyatları e, düşmekte olduğu için net karı da düşük gelecek. Hani dün gerçi Ereğli Kardemir'de de bir toparlanma vardı.
Hı hı.
yüzde beşlik bir yukarı yönlü bir ölü kedi sıçrayışı yaptılar.
Evet.
E, fakat bu hareketin çok uzun soluklu ve sağlıklı olduğunu söylemek şimdilik mümkün değil. Petkim keza çok zayıf kaldı. Endeksin çok aslında bunlar beta katsayısı çok yüksek şirketler. Ereğli, Petkim endeksi sanayiyi yukarı süren şirketler.
Hı hı.
E, fakat e, kendi içindeki sektörel bazı sıkıntılardan dolayı işte Petkim'de de şey var. Nafta etilen spreadi çok zayıf kaldı. O yüzden Petkim gidemiyor. Endeksin altında kaldı. Biz yine enerjiyi takip etmeye devam ediyoruz. E, şişe cam gibi işte e, Aselsan da gerçi çok zayıf ama şişe cam gibi, Tüpraş gibi majör hisselerde e, sanayi tarafında olmaya devam edeceğiz. Ki hep söylediğimiz gibi bilanço dönemindeyiz. E, bilanço haftası başladı. Bankacılık endeksine de geleceğim bu arada.
Evet.
E, bankacılık endeksinde de işte bu hafta Akbank ve Garanti'nin bilançoları geliyor.
Hı hı.
E, çok ciddi yüksek karlar bekleniyor bankalarda geçen seneye göre.
Pekala, hemen bankalarla alakalı da konuşalım. Sonrasında da yavaştan bitirelim. Bankalarla alakalı ne düşünürsünüz Merve Hanım?
Bankalarla alakalı şöyle, şimdi bankalarda biliyorsunuz Eylül ve Ekim aylarında e, spekülatif enteresan hareketler gördük. Önce sert yukarı, sonra sert aşağı. O yükselişin, o düşüşün yüzde ellisini yeni geri aldı. Yani bankalarda bir toparlanma oldu ama hani Eylül ayındaki o sert düşüşü aslında tamamıyla geri alamadı bankalar. Şimdi bilanço dönemi e, ciddi muazzam karlar bekleniyor.
Hı hı.
Hem özel bankacılık hem kamu bankaları tarafında.
Evet.
E, fakat yine de bankalar tarafında yani ben olsam mesela portföyümün yüzde onunda banka taşırım. Yapı Kredi mesela evet güzel kar, kar açıklayacak. İşte Halk Bankası'nda muazzam bir bilanço bekleniyor. Fakat bankalarda e, aslında faiz indiriminin ekmeğini yiyen bir görüntü var. Sürekli faiz indirimi yapılıyor.
Hı hı.
Bankalar bu sayede çok daha rahat e, aslında kar açıklayabiliyor ama bir likidite sıkıntısı da var. E, kredi sıkıntısı var. Çok rahat kredi verememeye başladı bankalar. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani bankalar yüzde yüz uçacak kaçacak gibi bir beklentiyle değil de hani portföyümde biraz dengelemek adına biraz bankada tutabilirim mantığıyla taşınabilir.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bakalım, birkaç yorum okuyalım. Sezai Bozan, Merve Hanım ekranı görmek çok güzel demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Hemen şöyle bakalım. Yatırım uzmanlarımızdan Sevda Hanım günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, Neşe Hanım yatırım uzmanlarımızdan iyi yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkürler. Tahir Biber iyi yayınlar demişler. Yatırım uzmanlarımızdan Canan Akçan günaydınlar Merve Hanım, görmek ne güzel. Orta uzun vadede ne önerirsiniz demişler.
E, orta uzun vade hep konuştuğumuz hisselerimiz belli. Şimdi mesela örnek veriyorum, işte Sasa e, piyasanın en büyük, en hızlı giden, en sağlam şirketlerinden biri oldu.
Hı hı.
Hatta en büyüğü bile diyebiliriz yani şu konjonktürde.
Evet.
E, yeni Sasalar bulmak gerekiyor, yeni hikayeler.
Çok önemli bir cümle.
Piyasa, evet yani piyasa yeni hikaye istiyor her zaman.
Yeni sasalar bulmak. Nasıl bulacağız Merve Hanım? Hı hı.
Şimdi Sasa yüz lirayı artık yüz lira oldu yani.
Evet.
Dün yüz lirayı da kırdı. <clears throat> E, çok ciddi artık endeksin böyle hani bayrağı en önde taşıyan hisselerinden biri oldu. E, ama bu soru şu, buradan Sasa alınır mı artık? Yani buradan Sasa almak için ben e, çok hani cesur davranmak gerektiğini düşünüyorum. Alınsa bile çok yakın stoplu ilerlemek gerekiyor. Evet, Sasa da yine iyi bilanço açıklayacak ama bence hikaye artık gerçekten e, te-, çok temel mantıkla yeni Sasa, yani yeni enerji şirketleri, işte GESAN, GESAN'ın Europower diye bir halka arz şirketi var.
Hı hı. Hı hı.
E, yani böyle yeni hani bebek hisse bulup e, potansiyeli olan geleceğe yönelik yatırımlar yapmak lazım.
O cümle çok önemliydi ama yeni sasayı bulmak.
Evet, yeni Sasa, yeni Hektaş.
Neye bakacağız? Yeni sasayı biz, e, neye göre bulabiliriz?
Üretim, üretimine bakacağız. Şirketler, yani sektörel bakmak gerekiyor diyorum ya. Yani Ereğli demir çelik üreten bir firmaya değil de e, enerji üreten ya da işte Sasa gibi e, polyester üreten, e, tekstil sektörü önemli, gıdalarda çok ciddi ihtiyaç var.
Hı hı.
Avrupa'daki enerji krizinin, krizinin getirmiş olduğu Türkiye'ye yönelik bir talep olacak.
Evet.
Avrupa'da hala sıkıntı devam ediyor. E, kışı nasıl geçireceklerini düşünüyorlar. E, Türkiye için aslında iki bin yirmi üç konjonktürel anlamda e, çok önemli bir yıl olacak. Hem Amerika'daki resesyon sıkıntıları, Avrupa'daki enerji krizi gibi e, riskler yüzünden ve asla hatta sayesinde diyelim, e, biz ya bizim işimize gelene yormak durumundayız.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin aslında önü çok açık görünüyor. Yani birçok şirket üretim yapıyor. Dünyadaki genel e, arz ve talep sıkıntısından dolayı e, talep Türkiye'ye gelecek ve bu da bizim çok işimize yarayacak. Hisse bazlı birçok hisse konuşabiliriz. E, hangi hisseler, bebek sasalar, bunlar neler? Yani bir sonraki yayında anlatabiliriz bunları isterseniz ama çok vaktimiz yok diye biliyorum.
Evet.
Önemli olan yani doğru hikayenin içinde olmak gerekiyor. Çok basit düşünmek gerekiyor. Yani şu konjonktürde işte gidip de Ereğli almak ya da Petkim almak, he, küçük tepkiler gelir, ölü kedi sıçrayışları olur, geride kaldı mantığıyla belki alınabilir yine bilanço fiyatlaması için ama yoluna devam etmekte olan, üretimi devam eden, büyüyen şirketlerin içinde olmak gerekiyor.
Hı hı. Bununla alakalı özel bir, e, yayın da hazırlayalım isterseniz. Yeni sasayı bulmak diye.
Hazırlayalım. Evet, yeni Sasa, yeni Sasa, yeni Hektaş, bebek Sasalar, geleceğe yönelik büyük...
Diye. Evet. Nasıl bulunabilir? Bunlarla alakalı bir özel yayın yapalım.
Evet, evet, bunu konuşalım. Evet.
Pekala. Nazım Koyuncu teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık demişler. Çok teşekkürler. Bakın bir soru var. Göktürk Karaca. Piyasanın artık bilançolara göre değil de spekülasyonlara göre hareket etmesinin sebebi sizce ne olabilir? Bu yorumdur sadece. E, yorum olarak okuyoruz. Ne düşünürsünüz bu yorum hakkında?
Orada şöyle bir açıklama yapabiliriz. Şimdi e, bunu aslında söylemek istiyordum zaten. Yabancı yatırımcının olmadığı bir rallideyiz şu anda.
Hı hı.
Biz bize ralli dediğimiz e, işte yerli fonların, büyük fonların, varlık fonunun yukarı sürdüğü bir piyasa izliyoruz.
Evet. Hı hı.
Yabancı takası çok az. Temmuz, Ağustos ayı içinde yüzde otuz beşlere çıktı yabancı takası. Acaba yabancı yatırımcı geliyor mu diye bir heyecanlandık ama sınırlı kaldı.
Hı hı.
Eylül ayındaki o yükselişte kar satışlarını yapıp yabancı yatırımcı gitti.
Yani gitti derken azaldı. Yani şu an pasif fonlar var, işte uzun vadeli fonlar var.
Hı hı.
Yabancı payı çok az şu anda. yüzde otuz ikinin altında.
Evet.
E, dolayısıyla tamamen aslında bu pozitif ayrışma kendi içimizde, e, biz bize sürdürdüğümüz bir hareket. Manipülasyon dediğimiz, işte spekülasyon dediğimiz, e, yukarı yönlü hareketler bu yüzden olabilir. Yani belli şirketlerin, belli belki işte sermaye sahipleri, e, işte şirketine sahip çıkan patronlar diyelim, Sasa gibi geri alım açıklayan patronlar hissesine sahip çıkıp yukarı sürüyor.
Hı hı.
Aslında dediğim gibi çok basit bir denklem. Adam kendi hissesini alıyor aslında bir anlamda. Bu yüzden de piyasa yukarı gitmeye devam ediyor. Neden bu?
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Göktürk Bey de teşekkür ediyorlar sizlere sorusunu cevapladığınız için.
Rica ederim.
Pekala, e, Merve Hanım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, yaklaşık bir yedi sekiz dakika sonra da endeks açılacak. Borsa İstanbul'da açılışı beraber karşılayacağız diyelim.
Evet. Hı hı.
Şöyle bir bakalım. Bakın çok güzel bir soru daha geldi. Hemen de onu cevaplayalım. Ali Uygun. Kağıtları bilanço açıklayınca mı satalım yoksa önce mi diyorlar?
Şimdi bu evet çok önemli ve zor bir soru.
Hı hı.
Ee, bilanço dönemi, bilanço dönemi diyoruz ama bazen de ne oluyor biliyor musunuz? Şirket çok iyi bilanço açıklasa bile beklenti fiyatlandı deyip hisse geri çekilebiliyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu anlamda çok dikkatli olmak lazım. Burada maliyet önemli. Yatırımcının o hisseyi aldığı fiyat önemli.
Hı hı.
E, maliyetiniz çok aşağıdaysa bilanço için beklersiniz. Hiçbir sakınca yok. Zaten orta uzun vadeli yatırımcıysanız bilanço da iyi gelecekse ve şirketinize güveniyorsanız Sasa gibi, Hektaş gibi, işte, e, ne bileyim Tüpraş gibi sağlam şirketleriniz varsa taşırsınız.
Evet.
Ama e, işte sadece bilanço fiyatlamasına kalkan ve bilanço sonrası geri çekilme ihtimali olan e, hisseler varsa orada biraz temkinli, yakın stoplu olmak lazım. Yani bilanço öncesi o aslında genel kapsamlı bir soru bu. Hisseye göre değişir.
Hı hı.
E, ama ben olsam bilançolar iyi geleceği için evet, yani hissenin maliyetine göre ve e, hissenin sektörüne göre, hissenin kendi e, işte bilanço ederine göre, işte e, defter değerine göre değişen şeyler bunlar ama yine de şu konjonktürde bilançolar hani beklentinin geçen seneye göre yüzde üç yüz, yüzde dört yüz yukarıda bilançolar geleceği için taşınabilir bilanço sonrasına kadar da ama bilanço sonrası hemen satmak kaydıyla.
Sizin durumunuza göre değişir diyorsunuz. Uzun vadeli düşünüyorsanız. Hı hı. Hı hı.
Yani bilanço sonrası sonra açıklandıktan sonra işte bir hafta, iki hafta sonra da e, bir geri çekilme, düzeltme olabilir endekste, olmalı da bence.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim.
Pekala, beraber kapatalım o zaman. Çok pekala dedim. İki kere üç kere dedim.
<laughs> Estağfurullah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Güne başlarken programındaydınız. yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki Salı gününün önemli verilerini aktardık. Sonrasında pazarlama müdür yardımcımız Merve Hanım bizimleydi. Ee, kendisinin değerli yorumlarıyla programa renk kattı. Her salı zaten kendisiyle beraber oluyoruz biliyorsunuz ki tüm sorularınıza da cevap vermeye çalıştı sağ olsun. Bizler yarın yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü sizlerle beraber dokuz otuzda günün önemli verilerini aktarmaya devam edeceğiz. Bizi YouTube kanalımızdan abone olarak destekleyebilirsiniz. Diğer tüm sosyal medya adreslerimizden de takip ederek önemli verilerden, son dakika haberlerden ve gündeme yönelik tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz diyelim. Yarın yani yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba, bugün yirmi beş Ekim miydi? yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü dokuz otuzda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
yirmi altı. <laughs> Hoşça kalın.